Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır, huzurlusunuzdur, mutlusunuzdur. Güzel bir sabaha, güzel bir güne sizlerle beraber güzel bir kahve yorumuyla başlamak istiyorum. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir dediğim bu güzel bakımla birlikte hepinizin geçmiş olsun dilekleri, geçmiş olsun yorumları ve tavsiyeleriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. En büyük sağlık, en büyük şey huzur dediğimiz şu dünyada sağlıklı ve huzurlu güzel bir süreç Rabbim hepimize nasip etsin. Can dostlarım, bunların genel bakım olduğunu, bireysel danışmanlık verdiğimi hatırlatmak isterim. Benden bireysel danışmanlık ya da çalışma almak istiyorsan sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi bu numaradan WhatsApp hattı üzerinden bizlere ulaşabilirsin. Senin için harf seçerek uyumlanma istiyorum. İlk harfim Yozgat'ın Y'si, Niğde'nin N'si, Lüleburgaz'ın L'si, O ya da Ö harfi, Rize'nin R'si, Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, I, I, J harfi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç harfle uyumlandığını bana söyleyebilirsin. O'lar Ö, I, I, J harfi olarak kabul ediliyor. Bilgin olsun. Hadi bakalım güne özel, güne güzel olsun. Aldım, kabul ettim dediğin. Telvelerimle duru görü enerjimin karışımı olarak bakacağım bu bakım sana özel, sana güzel gelsin. Can dostlarım, izlenme dakikalarını düşürmeyelim. Yani videoları sardırmayalım. Sizin sayenizde keşfet oluyor. Duruma yaklaşımı şimdiye kadar inanç ile olmuş. Yani e, isteklerine, niyetlerine, dileklerine bu şekilde kavuşmuşsun. İsteklerine giden yolda önünde duran engelleri aşmak için inanmalısın. İnanırsan bu şekilde aşacaksın.
Çevrende olanlara, etrafında olan insanlara da bu konu ile ilgili daha açık yürekli davranmalısın. Yani onlara inancını net göstermelisin. Aslında kararın kesin. Aslında kararın net. Verdiğin karar tek başına ilerlemeyi düşündüğün bir karar. Ama sana pozitif enerji veren, sana iyi gelen, sana olumlu gelen bir kişiyle beraber ilerleme kararı vermen söz konusu olabilir. Yani istediğin şeye, isteklerine giden yolda yanına destekçi alacaksın. Sorununun çözümünün zor olduğunu düşünüyorsun. Çok da haklısın. Zorlu bir dönemden geçiyorsun. Çok fazla engelin ya da e, rakibin çıkmış. Ama bence hiç korkma. Çünkü bu durumun seni ürküttüğünü, seni korkuttuğunu görüyorum. Fakat benim telvelerim, benim duru görü enerjimle birleştiğinde azim, kararlılıkla çıktığın yolda devam et diyor. Devam edersen başarılı olacaksın diyor. Yapman gerekense sadece aldım, kabul ettim demek. Kendini bırakma. Yapamayacağını düşünme. Hedeflerinden sakın vazgeçme. Hedeflerine ulaşacaksın. Fikir ayrıcalığı da yaşasan, ayağın takılıp düşse de düştüğün yerden kalkmalı ve sakin olmalısın. En doğru kararı vermeye çalışman sakin olmanla geçerli. Bazı düşüncelerin var. Bu düşüncelerini savunurken karşı taraf ne yapar, ne düşünür ya da karşı taraf kırılır mı? Tam olarak, net olarak bunları dikkat edip düşünmelisin. Yani e, kendini savunurken, düşüncelerini savunurken karşı tarafın kırılacağı cümleler kurmamaya dikkat etmelisin.
Senin yaşadığın şeyler, senin yaşadığın olaylar ayrıntı istiyor. Ayrıntılı bir şekilde düşünüp, değerlendirip plan yapman gerekiyor. Sen zaten oldukça bilgilisin. Hatta eline geçecek fırsatları, hatta eline geçecek gücü kullanmayı da eklersek sorununu rahatlıkla çözebileceksin. Zaten sen bu söylediklerimin farkındasın. Sen, ben sadece bir kere daha hatırlatıyorum. Fakat bir yandan da etki altında kalmamaya gayret göstermelisin. Kısa zamanda kurtulman gereken duygu ve düşünceler var. Kendi fikirlerine, kendi inançlarına sahip olman bu kilitli kaldığın konuya daha aydınlık getirecek. Başaracaksın. Başardığın takdirde de her şeye hakim sen olacaksın. Ve inşallah da sorununu kolayca çözeceksin. Hayatına bir hareketlilik gelecek. Yaşanacak bazı olaylar sonrasında hayatına hareketlilik gelecek. Ayrıca bu hareketlilik yeni ya da büyük başka olayları ateşleyici olacak. Bazı tahminlerin varsa bu konuyla alakalı emin ol ki her şey onlar, yani senin istediğin gibi olacak. Büyük kararlar alma. Emin olmadan net kararlar alma. Henüz netleşmemiş, henüz kesinleşmemiş bazı olaylar var. Önce netleştir, sonra kesinleştir, sonra kararlarını al. Sen öncelikle sabırlı olmayı kendine kabullenmelisin ve kendini uzun bir gelişme dönemine hazırlaman gerekiyor. En iyisini, en güzelini yakalamak için hazırlaman gerekiyor. Heyecan duyacağın, heyecanlanacağın bir olayın ya da bir haberin var.
Heyecan duyduğunda ısrarcı, aceleci olman da senin için çok önemli. Heyecan duyduğun konuda acele edersen, ısrarcı olursan bu konuda gelişmen de hem çabuk olacak hem de bu konuda gelişmen, yani sonuçlar pozitif şekilde olma ihtimali, olasılığı artacak. Biraz nazikçe, biraz hızlıca, ısrarlıca, aceleyle bu e, gelişmeyi, yani heyecanla beklediğin şeyi netleştirmelisin. Burada yapılacak bir hata var. Yapılan ya da yapılacak bir hatanın son dakika farkındalığını fark edip kıyısından döneceksin. Evet, bir korku, bir tedirginlik görüyorum ama kıyısından döndükten sonra korkulardan, tedirginliklerden arınacaksın. Bu sayede de inşallah sorunların hafifleyecek. Kendine gelen yeni bir güven, sana gelen yeni bir netlikle adımlarını daha sakin atacaksın. Herhangi bir zarar görmemeye gayret göster. Ben duru görü enerjimle ve telvelerimle birlikte senin bu dönemi, bu süreci inşallah zararsız atlatacağını müjdeleyebilirim. Ama bu süreçte destekleri, en önemlisi de destek dediğim çevrenin, etrafının <clears throat> düşüncelerine dikkat etmelisin. Yani onların söylediklerine de yok sayma. Dinle, anla, karar ver. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi, sevdiğin kişi olarak niyet ettiysen bu kişinin seninle ilgili güzel düşünceleri var bilmelisin. Bu düşüncelerin değişmemesi, sana karşı duygu düşüncelerinin güzel olduğunu devam ettirmek için sen bu yolda, bulunduğun yolda doğallığınla ya da e, dürüstlüğünle devam et. Zaten o senin hakkındaki güzel düşüncelerini yakında sana hissettirecek.
Canım bir şeye niyet etmişsin ama sana bir türlü kısmet olmamış. Hala da bu konuda isteğin büyük. Başkaları mutlu olduğunda, başkalarının istekleri, dilekleri olduğunda üzülürken sen şanssız olduğunu, kısmetsiz olduğunu düşünüyorsun. Merak etme. Üzülüyorsun ama inşallah yakın zamanda senin de isteklerin gerçekleşecek. Sana da kısmet olacak. Kısa zaman içinde önüne çıkacak bir fırsatın da var. Bu fırsatla ilgili net, kesin karar verme ya da harekete geçme günün Cuma günü olsun. Cuma günü senin için iyi olacak. Yani bu konuyla ilgili başka günler sana kolaylık sağlamayacak. Oh can dostum, ne çok sıkıntı çekmişsin ya. Ne kadar sıkıntıların içinden geçmişsin ama bir o kadar da bu sıkıntılarla baş etmeyi iyi bilmişsin. Yani pek çok şeyi aslında gözünde büyütmemişsin. Yani e, kolay altından kalkılacak şeyler değil bunlar. Sen baş etmişsin. Gözünde büyütmemişsin ama yakın zamanda Allah yüzüne gülecek. Yakın zamanda şansın, bahtın, talihin yüzüne gülecek. Mutlu günlerin çok yakın zamanda. Yapman gerekense aldım, kabul ettim demek. Büyük bir heyecan haneye girecek ya da var. Aslında ana nedeni bir kişi yüzünden. Haneden birisiyle ilgili bir heyecan söz konusu olacak. Ancak bu kişi haneye hüsrana uğratmaktan, hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyor, tedirgin oluyor ama hiç merak etmeyin. Bu kişi bu heyecanlı olay hakkında başarıyla bitirecek. Hiç korkacak bir şey yok. Sakin olursanız, O kişinin üzerindeki baskı azalırsa kesin güzel olacak. Ayrıca sana gelecek bir haber var. Gelecek olan bu habere de çok sevineceksin. Kalabalık bir yere gitmek için yola çıkman gerekiyor. Fakat senin altıncı hissin, öngörün çok kuvvetli. Bu yere gidip gitmemek. Gidersen ne olur ne olmaz. Bu kalabalık içinde olacaklar olmayacaklar konusunda kendine, yani iç sesine, altıncı hissine çok güvenmelisin. Şüphelendiğin şeyler varsa altıncı hissine güven, o seni yanıltmayacak. Bu aralar çok duygusal düşünmemeye çalış. Biraz kendini günlük yaşantına ya da e, iş yaşantına ver. Duygusallığını zamana bırak diyor benim bakımım. Ki zaten işe yönelirsen alacağın iki güzel iş teklifinden beraber daha dinamik, daha enerjik, daha bol paralı günler seni bekliyor. İki görüşmen ve ikili görüşmelerim var. Burada konuşulanlar, bu ikili görüşmelerde alınan kararlar seni çok heyecanlandıracak. Sonuçları da güzel olacak. Bazı insanlara güvenmeli, bazı insanlara e, hedefini söylemelisin. Olumlu haberlerin, müjdeli haberlerin, olumlu dönüşlerin olacak bu kişiler tarafından. Özellikle bak iş hayatınla ilgili, hedeflediğin kariyerinle ilgili, hızla ilerleyeceğin hayallerin, yakında ulaşacağın güzelliklerin var. Niyetinde para, pul, mal, mülkse bu konuda da güzel bir netice önüne çıkacak. Bak ekmek çıkmış, bolluk berekettir. Ekmek çok yakında isteklerine kavuşmadır. Düzenli, huzurlu bir iştir. Paradır, bolluktur, berekettir, maddiyattır. Aldım, kabul ettim demen yeterlidir.
Eğer ki aileyle ilgili bütünlüğünü, aileyle ilgili sıkıntılarına dikkat edersen hem başarılı hem de mutlu bir gündem söz konusu. Ve en güzel yanı da mutluluğunuz her geçen gün artacak. Ailenize neşe, huzur, bolluk gelecek can dostum. Kendini iyi ifade etmen çok önemli. Verdiğin sözlere dikkat etmen çok önemli. Verdiğin sözlerin arkasında durman ondan daha da önemli. Çünkü beklentilerin var. Ama bil ki birden fazla beklentin varsa ilk olarak maddiyatla, parayla ilgili beklentilerine kocaman bir cevap gelecek. Ve bu gelen para da sana ve ailene hayır, bolluk, bereket getirecek. Ama dediğim gibi pek çok beklentin varsa şans senden yana. İstediğin her şeyi dileyebilirsin ama ne dilersen dile önce parayı bulacağını, paranın da hayır, bolluk, bereket getireceğini unutma. Gene de girişeceğin her işte şansın seninle olacağını, bolluk, başarının, sevginin kapında olacağını unutma. Ona göre de iste, ne dilersen dile. Sevineceksin. Uzun süredir beklediğin, uzun süredir olmuyor dediğin her şeye kavuşacaksın. Bu dönemde sessiz, sakin, birazcık kadere, kadere teslim olman gerekiyor. Çünkü çok gerginsin. Gergin ip çabuk kokar. Kopar, emin ol ki üzgün olduğun, mutsuz olduğun bu dönemi gerginlikten sıyrılabilirsen çok çabuk atlatacaksın, unutacaksın. Özellikle bu sayede sosyal yaşantına da büyük sürprizler gelecek. Mutlu olacaksın, mutlu günler yaşayacaksın. Evet, bugünün ilk videosu buraya kadardı. Sana uyanları aldım, kabul ettim. Uymayanları evrene iade ettim demen gerekiyor.
Niyetin niyetimdi, dileğin dileğimdi. Niyetim, dileğim kimlerle tuttu? Bir yorumlarda görebilir miyim? Alma verme dengesini koruyan, kanalıma ilgi, saygı, emeğime ilgi, saygı gösteren tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar olsun. Yeniden, tekrardan görüşene kadar on yedi sıfır sıfır akşam bakımına kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.